Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da ambar modunda Redmi Note sekiz Pro altmış F P S akıcı test yapacağız. Geçenki attığım H D R videosundan sonraki video bu da arkadaşlar. Akıcı videoda. Ya gördüğünüz için sıfır takılma. Az önceki geçen videodaki arkadaş bu arada. Geçen videonun linkini aşağı koyacağım. İzlemeyenler izleyebilir. H D R'da kırk beş F P S testi yapmıştık. Redmi Note sekiz Pro'da alınır mı diye. Aa, alınır demiştim. Ama ben video çekeceğim için oy. Karşıdaki arkadaş geçen videoda H D R altmış F P S oynamıştı. Normalde onun cihazı doksan F P S veren bir cihaz olduğu için akıcı da bu ayarlı. Bu arada yüz yirmi F P S'e kadar çıkıyor yani telefonu. Şu anda akıcı güzel bir şekilde oynuyoruz gördüğünüz gibi. Birazcık aim'imizi düzeltmemiz gerekiyor. Ama M iki yüz almış ya. Tamam, bunu aldım. Çok fazla duvar yaptık ikimiz de gördüğünüz gibi. Oğlum o değil de videodayım diye mi kasmıyor acaba <laughs> telefon? Ama ambar modundayız ya, büyük ihtimal ondan kasmıyor. Ay güzel vurdum. Yelek alacağım. Hiç uğraşamam bununla. Hayır. Ay scope takıldı, gördünüz mü? Tabi bunlar bizim hepsi benim elimin yüzünden. Biraz kötü oynadık. Ben bu arada buradan bir kaçarım var ya, üf yani. Bu beni yakalayamaz ki. <laughs> Karşıdaki arkadaş da video çekiyor. Onun kanalında yorumlara bırakırım arkadaşlar. Dilerseniz bir abone olmak isterseniz abone olursunuz. Ya, yeni başladığı için güzel videolar atıyor yani. Önceden yayın kesitleri falan atıyordu. Artık bıraktı. Ama ölmüyor lan. Ay güzel döndü. Canı iki. dört üç. Bu maçı alabilir miyiz diye sorarsanız arkadaşlar. Şu anda durdurun videoyu. Alır mıyım alamaz mıyım bir yazın bakalım. Ya. Oğlum hassasiyette bir sorun mu var ya?
üç S atamasak da güzel vurdum. Yeleği yok da. Ay güzel vurdu çocuk. Eline sağlık ya. Arkadaşlar sizce bu telefonu ben kaça aldım? İkinci elden aldım arkadaşlar. iki bin sekiz yüze falan.
Clear!
iki bin sekiz yüze falan aldım bu telefon arkadaşlar. İkinci elden. Ya bir ay falan kullanılmıştı. Daha da üç yıl kaskosu falan vardı oyun. Şu anda iki buçuk yıl var.
Enemy down!
iki buçuk yıl falan var işte şu anda şeyi garantisi. iki bin sekiz yüzü aldım.
Reloading!
İşte yurt dışı fiyatı iki bin dört yüz mü iki bin lira mı öyle bir şey. Bence alın yani. Güzel cihaz, altmış F P S sabit de veriyor gördüğünüz gibi. Biraz bütçem falan olsa şey yapacağım. Yayın falan açacağım da. Şu anda bütçemiz yok. İlerleyen zamanlarda artık. Bu videoda tutar diyorum ben. Ay hasar bug oldu gördünüz mü? Kan çıktı saymadan.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Aa. Ya birazcık duvar mı yapıyorum ben sanki? Şöyle çıkacağım soldan. Şöyle.
Reloading!
Yer mi değiştirdi la bu? Bir şey yaptı galiba. Bir ayar yaptı galiba.
Target down!
Yoksa kaçmazdı.
Clear!
Düşmanın önünde yani eğer yakın fight'taysanız böyle durursanız aniden düşmanın eğimi çok kötü kayıyor böyle yani.
Cover me!
Çok güzel S attım.
Target down!
Tamam. Güzel de.
Reloading!
Ben demiştim yani siz de bana mı oy verdiniz acaba? Oğlum bileğim acıyor lan.
No mercy!
Güzel vurdum. Büyük ihtimalle sinirleri falan bozuldu şu anda. Yani altmış F P S cihazda da oynayamıyorsa ne bileyim yani, bıraksın değil mi oyunu? Şu anda can dönüyor. Ay.
Killing spree for the blue team!
Oğlum ya bu ne? Yeleğim yok ya, biraz duvar yaptım orada. Ama aldık yani.
Reloading!
Arkadaşlar sizce H D R mı daha iyi? Yoksa şey mi? Akıcı mı? Akıcı tavsiye ediyorum ben. Eğer gözünüz falan şeyse, böyle gözünüz bulanmasını istemiyorsanız, gözünüz renk, ay üç ise.
No mercy! Cover me!
Gözünüzü bozmak istemiyorsanız H D R'da oynarsınız ama kırk beş F P S verdiği için ben de yani şey yapmıyorum fazla. altmış F P S sabit oynamak varken niye kırk beş oynuyorsunuz ki?
Reloading!
Ee,
Kill!
çok ince vurduk. Yeleğimiz yok hala. Aa, yeleğimiz yok ki ondan vurdu. Oğlum bileğim acımaya başladı ya. Amına kodum sineği, tövbe estağfurullah. Nasıl sinek bu ya? İkide bir ayağıma geliyor dız dız dız. Bizi şey yapacak. Ya niye gösterdiğim hiçbir fikrim yok. Oğlum konuşmayı unutmuşum lan. Ne zamandır video çekmiyorum ya. Güzel ses kastık. Her şeyimizi yeniliyoruz ya. İyiye gidiyor biraz. Siz de çalışın, sizin olsun arkadaşlar. E, cihazı aldık, kulaklık aldık. Yani biraz kör etmiş olabilirim ama sizi kusura bakmayın yani. Güzel vurdum. Hiç beklemediği yerlerden çıkın arkadaşlar. Ya bunun da bir gameplay testini yapalım mı? Normal oyunda gameplay testini yapalım mı H D R? H D R kırk beş F P S gameplay diye atayım ben.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ama Livik giremem <laughs> onu söyleyeyim. Livik'te çok kasıyor.
Gördünüz mü? Hiçbir şey yapamadı. Ya sağ sol yaptım ve mermilerin hepsi yanımdan geçti. Eğiliyorsanız böyle direkt şöyle sıkarsanız, bir de jiroskopunuz iyiyse, böyle eliniz kaymıyorsa mükemmel bir oyun oynayabilirsiniz.
Blue team victory.
<laughs> Geçen maç o kazanmıştı arkadaşlar. Bu maçta ben kazanmış oldum. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atıp bir abone olmayı unutmayınız. Telefon alınır mı derseniz bence alınır yani. Video çekmeyi falan planlamıyorsanız alınır tabi. Gameplay videoları falan çekmeyi planlamıyorsanız alınır. Daha iyi bir cihaz alabilirsiniz diye daha iyi bir bütçeniz varsa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Yeah.